Değerli Metropol TV izleyicileri, Fotoğrafın Dili Olsa programında yine bu hafta sizlerle beraberiz. Ekranda gördüğünüz gibi üç kuşak bir arada. Yetim ve Acizler Koruma Derneği'nin bir toplantısında burada İsmail Sever'i, Hüseyin Sever'i ve torun İsmail Sever'i görmektesiniz. Burası Huzur Evi. Gümüşler'de yapılan Huzur Evi'nin temel atmasından sonra birinci kata çıkış anında gördüğünüz bir fotoğraf. Ve bu arada da artık Huzur Evi'nin çalışmalarını diğer genç arkadaşlar devraldılar ve onlar devam ediyorlar. Bir süre önce orası üniversiteye de tahsis edilmişti. Üniversitede orada bazı bölümlerini bu huzur evine aktarmıştı. Değerli izleyenler, bu fotoğrafta gördüğünüz gibi Cumhuriyet Başsavcısı Selami Hatipoğlu, Yargıtay üyesi Denizli Süleyman Caner ve Adalet Komisyonu Başkanı Tahsin Durmuşoğlu. Yine bu bir toplantıda hep beraberce gelmişler. Tabi burada ne konuşacaklar? Adalet konuşacaklar. Başka mevzuları olamaz. Ve burada vefat edene de Allah rahmet diliyorum. Tahsin Durmuşoğlu'na. Fotoğrafta gördüğünüz gibi bu fotoğraf Musa Çelikkol'un Ankara asfaltı üzerinde açtığı Çelikkol petrolün açılışı. Burada Denizli'den birçok misafirler petrolün açılışında hazır bulundular. Fotoğrafta Avukat Kemal Gölemezli'yi, Enver Özdağ'ını, Fehmi Barut'u, Şükrü Gencoğlu'nu, Ali Uslu'yu ve Demirci Avni Akbulut'u görmektesiniz. Tabii yine de bu fotoğraf çekildikten sonra burada birçok arkadaşımızı kaybettik. Kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlara da sabırlar diliyorum. <coughs> Saygıdeğer Metropol TV izleyicileri, bu haftada Fotoğrafın Dili Olsa programının sonuna geldik. Daha sonraki haftalarda buluşmak ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.